Bakın seçimi biz kazandık yine demiyorum. Ben her yerde söyledim. 2024 31 Mart seçiminin kahramanı millettir. Milletin feraseti, milletin vicdanı, milletin öngörüsü ve milletin bir meşruiyet dağıtma terazisi. Muazzam bir şey bu.
Aynı şeyi Cumhurbaşkanı seçiminde için de söylüyor musunuz? Bir önceki kaybettiğiniz.
Yani şöyle, tam oraya geleceğim. Bir meşruiyet dağıttı. 2023'te bir tercih yapmıştı. Gerekçeleri farklıydı. Seçimi kazanan yani bir iktidar vardı. İktidara yetki vermişti. Ama memnuniyetsizlik büyüdü. Bakın tekrar söyleyeyim, 2023'te ekonomi daha kötüydü. Bir de depremin yarattığı travma, moralsizlik. Yani sadece ekonomi olsa. Biz 2024'te bize oy verilebilecek zemini oluşturduk. Toplum bir değişim istiyordu. Toplum farklı bir ses, farklı bir diyalog, farklı bir ortam talep ediyordu. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak bunu karşıladığımızı düşünüyorum. Bunu karşıladık, zemini oluşturduk. Vatandaşa bize oy verme zeminini hazırladık. Ve oy verdi. Dolayısıyla seçimin kahramanı vatandaş. Müthiş bir mimarlık, mühendislik organize etti. O meşruiyeti dağıtınca bir de aslında rekabet ortamı istiyorum dedi. Ben genel iktidarı farklı saiklerle, farklı sebeplerle Cumhur İttifakı'na verdim dedi. Ama yerelde iktidarı siz beklediğim değişimi, beklediğim farklılıkları gösterdiniz, size iktidarı verdim dedi. Ben dün gibi hatırlıyorum, Eylül-Ekim aylarında yaptığımız anketlerde, araştırmalarda en az %35 çıkıyordu protesto oy. Yani sandığa gitmeyecek oy.
Neyi protesto ediyorlar?
Protesto 2023'te yaşadığı hayal kırıklığı, travma böyle bir hat oluşturuyordu ve sandığa gitmeyeceği duygusunu net olarak ortaya koyuyordu. Ve bunu tamir etmek kolay olmadı ve sonuçta 2024'te dahi bir kesim oyu, yani bize oy verecek bir kısım seçmenimiz oya gitmedi yine. Yani bizim aldığımız oy biraz daha yüksekte olabilirdi. O bakımdan biz o zemini oluşturduk. 2023'e gelince orada farklı konular var. Yani farklı gelişmeler oldu. Yani işte altılı masa stratejisi bir süre sonra başka bir yöne evrildi. Yani bir sistemi değiştirme. Çünkü o zaman hatırlarsanız en büyük sloganı bir sistemi değiştirecek, rejimi değiştirecek ekiptik. Ve bu tek adam anlayışını ya da mevcut Türkiye'ye ait bir cumhurbaşkanlığı sisteminin bizi yanlış yöne doğru götürdüğünü tespit ederek bunu değiştireceğiz iddiasını ortaya koymuşken bir anda bütün masadaki herkesin belli bir makam sanki istiyormuşçasına havanın oluşması vesaire birçok konu var. Yani kampanyanın biçimi, çok dar bir kadroyla sürece hazırlanma vesaire birçok detay var. Üzüntüm zaten bu konuları çok da konuşamadık. Keşke konuşabilseydik seçimden sonra. Ama buna fırsat oluşmadı. Direkt işte bir kurultay süreci, ardından adaylıklar vesaire derken böyle koştura koştura bir seçime gidiş oldu.
Siz geçen sene bugün değil mi?
Ama sonuçta başarılı bir sonuç oldu.
Yani 28 Mayıs Cumhurbaşkanlığı seçiminin.
Doğru, bugün aslında bu saatlerde artık umutsuzlaşmış bir şekilde seçim sonuçlarını bekliyorduk.
Sizin bir tweetiniz var. Değişmeyen tek şey değişimdir diye bir tweet attınız. Her şey orada başladı galiba bu değişim meselesi.
Şöyle, bu değişmeyen tek şey değişimdir. Aslında sadece bir slogan değil, altında bir konuşmam da vardı.
Bir tweet var ama yanılmıyorum değil mi?
Tabii yani bir konuşmam da var ve o video ile beraber aslında sürece, o video psikolojisi şöyle: zaten 2023 28 Mayıs seçimlerini kaybettik.
Ben öyle bir şey hatırlıyorum.
Moralimiz çok bozuk. Zaten 14 Mayıs bu anlamda bizi çok üzmüştü. Sonraki 14 günde beraber geçti. Hepimiz çok emek de verdik. Yani onu da söyleyeyim. Örneğin şu anki genel başkanımız Özgür Özel, Sayın Özgür Özel olsun, birçok arkadaşımız. Yani ben 101 miting yaptım Candaş Bey. 101 nokta gezdim yani. Ve cansiperhane mücadele verdik. Hep beraber bu kazanıma ülkemizin nasıl ihtiyaç duyduğunu da biliyorduk. Bazen o kritik anlar, eşikler çok önemlidir. Yani mesela 2019 öyle bir eşikti. 2019 seçimlerinden sonra getirdiğimiz süreç, hep beraber getirdiğimiz sürecin son bölümünde organize olamadık, koordine olamadık, süreçleri iyi analiz edemedik, iyi okuyamadık, iyi kampanyalar oluşturamadık. Hani ben bu konularda çok çalıştığımı, çok emek sarf ettiğimi partimdeki herkes, başta o dönemki genel başkanımız da biliyor. Sonuçta kaybettik yani bu işin bir suçlusu yok. Yani hepimiz kusurluyuz ve kaybettik.
Kemal Bey,
Ama bu 28'inden sonra artık aynı şeyleri yaparak vatandaşın karşısına gitmenin bize bir şey kazandırmayacağını gören bir kişilik olarak o gün hem öyle bir mesaj hem de 3 dakikalık bir video ile duygularımı paylaştım. Candaş Bey, ben hiç uyumadan O sabah o videoyu yayınladım ve uyumadan da o akşam 29 Mayıs, yani yarın İstanbul'un fethinin yıl dönümü, o güzel tarih kutlu olsun. Fethin yıl dönümünde o akşam Maltepe'de insanlara hitap edeceğim. Ne diyeceğim ben insanlara? Yani çökmüş, insanlar umutsuzlaşmış. Ne demeliydim? Benim içimde hangi ruh varsa onu demeliydim. Benim içimdeki ruh, evet, bir değişim göstermeliyiz. Sürece dair yeni bir başlangıcın ışığını yakmalıyız. Bunu yakarsak bu millet bize yeniden güvenebilir ve yol yürüyebilir. Garantisi yoktu ama güvenebilir. Ben de buna inanıyordum. O bakımdan duygularım neyse birkaç cümle. Ondan sonra da zaten Fetih Yıl dönümüne, törenlere davet ettim insanlarımızı. Orada kişiden de bahsetmedim, partiden de, ama içimdeki ruhu dışarıya doğru bütün insanlarımıza aktardım. Daha sonrası zaten parti içi süreçler. Ben onları hiçbir yerde paylaşmadım Candaş Bey. Sizin programınız özel değil. Yaptığım müzakereler, konuşmalar, bakın hatırlarsınız muhtemelen. Belki siz de teklif etmişsinizdir. Ben Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım'ın 17'si 18'i, yani 20'sine yakın bir tarihti. Çünkü kurultaydan 15 gün sonra ilk kez televizyona çıktım. Yani yaklaşık 6 ay ben televizyona çıkmadım. Kimseye konuşmadım. Ama partimin içinde bütün duygularımı partimin içindeki insanlarla, yöneticilerle, milletvekilleriyle, en başta o dönemki genel başkanımla içimdeki bütün duyguları açık açık, net, dürüstçe paylaştım. Bu benim yolum, yani benim düşüncemdi. Günün sonunda bir kongreler süreci yaşandı. İşte İstanbul'da ilçelerden başlayan, ile devam eden, ilden de kurultaya devam eden bir süreç oldu ve Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel'in, Sayın Özgür Özel'in genel başkanlığıyla beraber yeni bir dönem başladı ve ondan sonraki mantalite ve bakış açısı değişti. Peki bu değişti mi? Değişim oldu mu? Bitti mi? Bitmez. Bu bir başlangıç sevgili Candaş Beyciğim. Yani bu uzun sürecek bir başlangıç anı. Yani daha biz işin gerçekten yolun başındayız ve o enerjiyle konuşuyorum. Bu bakımdan inşallah çok başarılı olacağımız bir döneme doğru gideceğimizi şimdiden görüyor gibiyim.